Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. Samsunspor, Adana Demirspor maç öncesi değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Süper Lig'de oynanacak bu karşılaşmayı Engin Barış Sezen ve Yavuz Yıldırmaz'la değerlendireceğiz. Öncelikle konuklarıma hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, hatırlatmalarımızı yapalım, yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Maçla ilgili skor tahminlerinizi de yine yorumlarda bekliyoruz diyelim. Son olarak da süper teşekkür butonuyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Evet, konuk taraftan başlayalım. Yavuz abi senle başlayalım. Adana Demirspor, Kayserispor beraberliği yaşadı son haftada.
Evet.
Son durum nedir Adana'da? Daha sonrasında maç üzerine geçeceğiz.
Evet, şimdi tabii Adana Demirspor diğer altındaki diğer takımlara nazaran biraz daha hani o ligden düşme korkusunu çok fazla yaşamıyor diyelim ama sonuçta 40 puanı var ve bu puan kendisine yetmez. Yani mutlaka bir şekilde bir 3 puan, yani 2 haftada böyle bir 6 puan falan sizi çok rahatlatır. Bunu söylemek gerekiyor. O yüzden de şimdi tabii Samsun maçına da böyle bakıyorlar. Arkasından öyle sanıyorum ki Galatasaray gelecek ve bu anlamda baktığımızda onlar için önemli bir 2 hafta gibi gözüküyor. Samsun maçı da tabii Samsun'un ligdeki konumu itibariyle onlar için de çok çok önemli bir karşılaşma. Yani bu haftaki bu Samsun Adana Demirspor maçı gerçekten kırılma maçlarından bir tanesi diyebiliriz. Her iki takım açısından da önemli. Tabii Samsun'un da bir çıkışı var. Onlar da o çıkışla beraber iyi bir noktaya geldiler. Aslında sonuçta baktığımızda Samsun için de tekrar söylüyorum, Adana Demirspor için de önemli bir maç ama Adana Demirspor haftalarda biraz kıpırdandı. Bir oyun sistemi buldu kendine ama gol yollarında ne kadar etkili olacak, olamayacak o tartışılır. Çünkü maçlara çok iyi başlayamıyorlar. Bunu en son Kayseri maçında gördük. İyi başlayamamanın da cezasını çekiyorlar biraz. Ama gol bulabilirlerse, gol atma noktasında eğer iyi olabilirlerse Adana Demirspor için maçı kazanmak işten bile olmaz. Ama tabii Samsun'da da iyi bir atmosfer var. Şu anda bilmiyorum ama tabii arkadaşımız çok daha iyi bilir. 20 binin üzerinde bir biletin satıldığı söyleniyor. Yani Adana Demirspor için çok zor bir deplasman bekliyor. Ama bu işi kim kurtarıyor Adana Demirspor'da son haftalarda? Hikmet Hoca ve takımın tecrübeli oyuncuları, futbolu bilen ayaklar. Her ne kadar yaşlı olsalar da hani yaş itibariyle biraz Oynamaya çok müsait olup olmayacağı tartışılan isimler dediğimiz bu futbol isimleri baktığımız zaman çok daha iyi işler yapıyorlar son haftalarda. Yani onlardan bir tanesi Nani mesela. 37 yaşında Nani bir anlamda yani o yaşının verdiği tecrübeyle beraber iyi bir futbol oynuyor son haftalarda. Tekrar söylüyorum. Tabii futbolcu futbolcu da değerlendiririz ama şimdilik bunu söyleyelim.
Peki. Engin sana geçeceğiz ama Yavuz abi az önce Galatasaray maçı dedi. 34. ve 35. hafta programları da az önce açıklandı. Bu arada biz programı hani gündüz çekiyoruz. Muhtemelen akşam yayınlanacak. Adana Demirspor 26 Nisan Cuma günü Galatasaray'la saat 20'de oynayacak. Cumartesi günü de saat 13.30'da 16'da Kasımpaşa konuk olacak Samsunspor. 35. haftada da Adana Demirspor 4 Mayıs Cumartesi saat 16'da İstanbulspor'a konuk olacak. Samsunspor'da aynı gün saat 19'da Trabzonspor konuk edecek. Bu bilgiyi de verelim. Engin sana geçelim. Samsunspor'da tabii geçen hafta alınan bir beraberlik var Beşiktaş karşısında. Son durum o anlamda nedir Samsunspor tarafında? Daha sonrasında maç üzerine geçelim.
Şimdi Samsunspor'un son 4 haftasına baktığımız zaman Samsunspor burayı 12 puanla da geçebilirdi aslında. Taraftarda bunun bir şeyi var ama taraftarın bu kadar mutsuzluğa kapılmaması bence oynanan oyunun kalitesi. Mesela Beşiktaş maçı çok net bir şekilde Samsunspor Beşiktaş'tan daha istekli, daha azimli oynadı. Daha skoru almaya bence yakın taraftı maçın son bölümüne kadar. Orada biraz Samsunspor puanı korumayı tercih etti. Samsunspor evinde bildiğiniz üzere çok daha iyi oynayan bir takım. Taraftar desteği çok yoğun Samsunspor'a. Bu itici bir güç oluyor futbolcular adına. Deplasmanda ise tam tersine yenilen bir, sürekli maç kaybeden bir Samsunspor var. Samsunspor Adana Demirspor'la deplasmanda oynadığı maçı da biliyorsunuz kazanmıştı. Sanırım Samsunspor'un deplasmanda kazandığı tek maç bu maç. Yanlış hatırlamıyorsam doğru.
Ya o maç öncesinde de biz program yapmıştık. Adana Demirspor iç saha puan durumunda en üstlerdeydi.
Evet.
Samsunspor'da yanılmıyorsam deplasman puan durumunda son durumdaydı. İkisi de hakikaten iç saha takımı. Samsunspor evinde son 10 maçta sadece Galatasaray yenildi. Lider Galatasaray'a. Adana Demirspor'un da henüz deplasman galibiyeti yok.
Ve yani Samsunspor'un ilk devredeki Adana maçı gibi ben yine bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Adana Demirspor evet güçlü bir takım ama ilk devrenin sonunda biraz kan kaybettiler. Avrupa'yı gider mi denilen takım şu anda Samsunspor'un hemen üstünde. Dolayısıyla Adana Demirspor'u da sıralama açısından ilgilendiren bir maç. Samsunspor'u da tabii ki çok ilgilendiren bir maç. Samsunspor'da 22 bin civarında bir bilet satıldığı söyleniyor ki bu geçen hafta oynanan Beşiktaş maçından, ki Beşiktaş'ın sahasında oynandı, seyirci sayısından daha yüksek bir sayıda bilet satıldı şu anda Samsun'da. Yani bu maçın Samsunlular için önemini ifade ediyordur herhalde.
Ya ben de çevremden öğrendiğim kadarıyla, yani çevremdeki neredeyse herkes maça gidiyor. Çok büyük bilgi var bu maça. Samsunspor bu maçta taraftar desteğini arkasına alacaktır. Yani kuvvetli bir şekilde.
Peki o zaman maç özeline geçelim. Samsunspor'da Adana Demirspor maçı hazırlıkları nasıl gidiyor? Engin, oradan devam edelim. Sen de daha sonrasında Yavuz abiye geçelim.
Samsunspor'da maç hazırlıklarının iyi gittiğini öğrendik basına yansıyanlardan. Bildiğiniz üzere iki tane oynayamayacak oyuncu var. Bir tanesi Carlo Holse, kart cezalısı.
Evet.
Ki Samsunspor için çok önemli bir kayıp. Çünkü ben Samsunspor'un beyni olarak görüyorum kendisini. Flavian'dan ziyade Holse olarak görüyorum takımın beynini. Bununla birlikte sezonu kapatan Lubomir Satka var. Bu da tabii ki seçenekleri biraz kısıtlayacaktır Samsunspor için. Bu iki önemli kayıp mevcut. Onun dışında takımın morali yerinde. Ya Samsunspor hem taraftarıyla hem de futbolcularıyla, teknik ekibiyle bu maça kenetlenmiş görünüyorlar. Yani bu maça çok önem veriyorlar. Yani Samsunspor taraftarları bu sene bütün maçlara önem verdiler ama Adana Demirspor maçına bambaşka yaklaşıyorlar. Çünkü artık iplerin kopacağı maç olarak görülüyor bu. Tabii bir de bu maçtan 2 hafta sonra oynanacak bir Trabzonspor maçı var. Oraya biraz daha Süper Lig'de kalmayı garantilemeye yakın gitmek istiyor Samsunspor. Tabii bunun etkisi büyük.
Peki. Yavuz abi sana geçelim. Adana'da son durum nedir? Samsunspor maç hazırlıkları nasıl gidiyor? Adana'daki son hava nedir?
Evet, şimdi Adana Demirspor için bir kere her şeyden önce bir hani havalar çok sıcak Adana'da, bunu söyleyeyim. Yani çalışmalarını genelde akşam gibi yapıyorlar. Bunu söylemek lazım. Tabii öyle akşam üzeri gibi yapıyorlar. Yani hakikaten bir yaz mevsimindeki gibi düşünün buradaki havayı. Yani genel olarak hava etkileyecek mi? Onu hep beraber göreceğiz. Ama Adana Demirspor için şu anda yani böyle hani takımı etkileyecek, çok sıkıntı yaşayacak bir durum genel olarak çalışmalarda yok. En son sezon başından beridir neredeyse oynamayan bir yabancı oyuncusu vardı. O yeni yeni bir kasığında bir problem vardı. Ama kasığında sonrasında iyileşti. Kasığında bir problem vardı. Veya sonradan oyuna girer. Onu da tam net olarak bilemiyoruz. Ama takımın bir kere her şeyden önce en önemli oyuncularından bir tanesi gencecik bir kardeşimiz Maestro diye bir kardeşimiz var. Bu çocuk gerçekten sezon sonu burada kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Yani iyi bir kazanç elde ederek bir transfer yapılır mı bilmiyorum. Bir sezon daha Adana Demirspor'da kalır mı bilmiyorum ama baktığımızda Yani orta sahayı resmen hani ön libero mevkinde herkesin aradığı özellikle böyle hani bir oyuncu, farklı bir isim, maestro. O kardeşimiz bir kere Adana Demirspor'un büyük avantajı. Hikmet Hoca, ama bana göre Adana Demirspor'un şu anda en büyük avantajı Hikmet Hoca'dır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten takımı derleyip toplayan, her sıkıntıda futbolculara destek olan bir isim Hikmet Hoca. Yani işin detayını, iç yüzünü biz biliyoruz. Bazı sıkıntılar yaşanıyor. Ama bu sıkıntıları Adana Demirspor'da şu ana kadar derleyip toplayan en önemli isimlerden bir tanesi hocadır. Yani bunu net söyleyeyim genel olarak. Şimdi tabii bu maçtan nasıl bir sonuç elde edilir, edilmez bilmiyorum ama dediğim gibi Adana Demirspor çalışmalarını bu maç özelinde devam ettiriyor. Ama genel olarak söyleyeceğimiz tek cümle şu olur. Adana Demirspor için alınacak bir mağlubiyet kendini biraz riske atmış olur Adana Demirspor. Yani bu da önemli bir durum. Yani yenilmiyorsanız, yenemiyorsanız yenilmeyeceksiniz. Bir puan da önemlidir.
Doğru.
Şimdi Adana Demirspor için tekrar söylüyorum. En önemli unsur takımdaki liderlik yapan oyuncular. Yani Balotelli'si, Nani'si, diğer başka tecrübeli oyuncuları, genç dediğim gibi katkısı çok büyük. Yani tekrar tekrar söylüyorum. Samsun maçında alınacak olan bir beraberlik bile çok değerlidir. Tabii galibiyet çok ekstra bir şey olur. Ama çok zor maç. Yani bu zor maç için nasıl geçeceği, yani ihtimali böyle %50 %50 görüyorum ben.
Peki. Engin, sana geçelim. Samsunspor Adana Demirspor maçında hocadan nasıl bir oyun bekliyorsun? Hatta bu soru ikinize de soracağım. İki takım da çünkü iç sahada çok puan topluyor. Mesela Adana Demirspor topladığı puanların çoğunu ilk yarıda aldığı iç saha puanlarına borçlu ki zaten ligde 3. ve 4. sıra olduğu zamanlarda bile iç sahada aldığı puanlarıyla oradaydı. Çünkü deplasman karnesi o zaman da kötüydü ama iç sahada puan topluyordu. Daha sonrasında iç sahadaki performansı da biraz düşünce sıralama olarak da geriye düştü Adana Demirspor. Samsunspor'da özellikle hoca Gisdol döneminden sonra hakikaten iç sahada çok dominant bir oyun ve çok da iyi skorlar almaya başladı. Ama deplasmanda da her ne kadar bazı maçlar iyi de oynasa bir türlü sonuç alamamaya başladı. Bu anlamda iki takımın bu beyazla kara hakikaten bu kadar farkını iç saha ve dış saha olarak neye bağlıyorsunuz? Bu maçta da nasıl bir oyun bekliyorsunuz? Engin, senle başlayalım. Daha sonrasında Yavuz abiye geçelim.
Şimdi Markus Gisdol kariyeri boyunca açık oyun oynayan bir teknik direktör. Yani Markus Gisdol dediğimiz zaman aklımıza iki şey geliyor. Birincisi iç saha dış saha fark etmeksizin açık bir oyun oynaması ki bunu Samsunspor'da da görüyoruz. Samsunspor zaten bence deplasmanda kaybettiği puanların önemli bir kısmını iç sahada gibi oynadığından dolayı kaybediyor. Mesela iç sahadaki o rahatlığıyla hücuma çıkıyor.
Aslında onu sana soracaktım. Yani hocanın bir deplasman oyunu arayışına girmesi lazım mı? Yani deplasman oyunu oynaması lazım sanıyorum deplasmanda. Onu bir türlü bulamadı, yakalayamadı. Çünkü
Evet ama şimdi mesela Soner Gönül'le de deplasman oynamaz. Şimdi bazı oyuncular gerçekten savunma konusunda çok yetersiz. Yani Samsunspor'un aslında savunma konusunda büyük bir zafiyeti var. Hocanın bu kadar puan toplayabilmesi bence mucize yani. Evet, Markus Gisdol deplasmanda çok puan kaybediyor ama oynattığı oyunculardan beklentiler ne? Mesela Soner Gönül Beşiktaş maçını çizgiden top çıkar. Çok önemli bir hareket. Ama maçın tamamını savunma olarak yetersizdi. Savunma olarak yetersiz çok fazla oyuncu var Samsunspor'da. Mesela orta sahaya bakıyoruz. Orta sahada biraz sertlik var ama bu sefer de orta sahada yaratıcılık yok. Yani elde bir oyuncu grubu var. Bu oyuncu grubu belli şeyleri yapabilirken bazı şeyleri hiç yapamıyor. Hani mesela Adana Demirspor'da şöyle oyuncular var mesela. Maestro gibi oyuncular var. Ben mesela Maestro'yu şöyle bir tanımlayayım. Torreira'yla Stefano Sensi'nin karışımı bence. Gereken yerde sertliği koyabilir, gereken yerde topu alıp ileri gidebilir. Samsunspor'da mesela böyle bir elde sadece Oliver Ntcham var. Bir de belki Emre Kılınç var. Belki bir de biraz Holse var ki Holse de çok savunma şeyini, ödevini yapabilen bir oyuncu değil. Samsunspor bu konuda zafiyet yaşadığı için oyunun birinci bölgesi, ikinci bölgesi, üçüncü bölgesinde çeşitli oyuncular, çeşitli zafiyetler yaşadığı için orada bir akışkanlık sağlanamıyor. Samsunspor'da iç saha, yani Samsunspor iç sahada bunu biraz törpülüyor. Çünkü rakipler Samsunspor'a biraz çekinerek oynuyor ama Samsunspor deplasmana gittiğinde rakip topu almaya başladığında Samsunspor'un o eksiğini görmeye başlıyoruz. O geçiş oyunundaki eksiklikleri görmeye başlıyoruz. Ben bunu biraz oyunculara bağlıyorum hocadan ziyade. Ama bu bir iç saha maçı. Dolayısıyla ben Adana Demirspor'un yine biz bu maçta puan hani en azından bir puan alalım düşüncesi çıkacağını ve biraz daha temkinli oynayacağını düşünüyorum Samsunspor'a karşı. Samsunspor'da açık oynayıp 3 puan almaya çalışacaktır. Çünkü gelen bütün açıklamalar, başkandan gelen açıklama, Gisdol'den gelen açıklama, Fuat Çapa'dan gelen açıklama, yani bu maçı çok ciddiye alıyorlar. 3 puan istiyorlar. Taraftar da 3 puan istiyor. Yani bütün şehir 3 puan istiyor. Samsun için konuşuyorum. Dolayısıyla Samsunspor'un ben bu maç açık bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Bakalım bunun yansıması nasıl olacak?
Peki. Yavuz abi sana geçelim. Sen de bu durumdaki görüşlerin nedir? Yani Samsunspor ve Adana Demirspor'un bu iç saha dış saha farkı.
Şimdi
Daha sonrasında bu maçta nasıl bir oyun ortaya koymalı? Hikmet Hoca ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle, Adana Demirspor'un Hikmet Karaman'dan sonra değişik bir özelliği ortaya çıktı. Şöyle bir özelliği var. Ya iç saha olsun, dış saha olsun. Özellikle dış sahada geri dönüşlere imza atabiliyor. Yani 3-0 mağlupsunuz. 3-0 mağlupken maçı 3-3'e getirebiliyorsunuz. Ya böyle bir özelliğe sahip Adana Demirspor. Özelliğe sahip oldu daha doğrusu. Özellikle dış saha maçlarında. Yani bir kere 2-0 oldu maç diyelim. Samsun 2-0 yakaladı diyelim. Yani geri dönüşe imza atabilir Adana Demirspor. Konya maçını örnekleyelim. 2-2 mesela son dakikada 2-0 mağluptunuz. Maç 2-2'ye geldi. Alanya'da 3-0'dı, 3-1'di ya da her neyse maç 3-3'e geldi. Son dakikalarda. Yani Adana Demirspor bir kere hani takımların şöyle bakması lazım. Adana Demirspor'la iç sahada oynayan takımların şöyle bakması lazım. Ama maç mesela 2-0 öne geçebilirsiniz. Yani maçın her an her dakika değişebileceğini öngörmek lazım. Bunu söyleyelim. Adana Demirspor'un öyle bir özelliği var. Her an her dakika golü bulabilecek oyuncuları var. Farklı işler yapabilecek oyuncuları var. Onlardan bir tanesi dediğim gibi Maestro'nun yanında Mişu var. Emre son dönemde biraz sıkıntılı, yani performans düşük görüyorum ben. Ama yine de skoru değiştirebilecek oyuncu Yusuf Sarı sakatlıktan çıktıktan sonra yeni yeni form tutmaya başlıyor. Onu da söyleyelim. Yani Yusuf Sarı için de önemli işler olabilir. Balotelli örneğini verelim. Mendoza kendisinden çok şey bekleniyordu ama bir türlü o kanattaki hızını, süratini konuşturamadı. Burada da farklılık var. Tabii Adana Demirspor'un bir artısı da Yusuf Atal. Yani bu oyuncu sezon sonu gidecek. Ya tutamazsınız bu oyuncuyu. Yani 5.5 eurolardan, milyon eurolardan falan bahsediyordu başkan herhalde, ben yanılmadıysam. Ya bu oyuncu için görüşmeler de yapıyorlar ama nereden bakarsanız bakın yani Yusuf Atal'ın bir artısı var. Yani Adana Demirspor açısından. Diğer tarafta İranlı kanatla oyuncu baktığınızda yani Adana Demirspor oyunu değiştirebilecek, golü bulabilecek oyunculara sahip. Ama her nedense oyuna çok iyi başlayamıyor son dönemde. Ama tekrar söylüyorum, birey birey yani Nani'si olsun, zaman zaman oyuna giren Barasi, Yusuf Barasi olsun. Bu Yusuf Barasi de genç bir oyuncu. O da zaman zaman katkı veriyor ama ne adına olursa olsun oyunda esas oynayacak 11'in ne yapacağı önemli. Doğrudan sadece Yusuf Sarı üzerinden ya da farklı oyuncular üzerinden gitmemek gerekiyor. Bir oyuncuya bağlamamak gerekiyor işi. Adana Demirspor 11 oyuncuya yayarsa, takım olarak oynarlarsa bir şeyler olur. Ama tekrar söylüyorum, Samsun maçı zor.
Peki. O zaman bu maçta anahtar rol ne olacak? Hem oyun anlamında hem oyuncu anlamında size göre maçın belirleyici faktörleri neler olacak? Yavuz abi senle başlayalım, Engin'e devam edelim.
Şimdi her şeyden önce bir Balotelli var biliyorsunuz. Şapkadan tavşan çıkartabiliyor. Her şeyi yapabiliyor. Yani bir anda bir uzun pas atabiliyor. Ya da ceza alanı içerisinde topla buluştuğu anda yapabiliyor. Yani tekrar söylüyorum, Maestro'nun oyun görüşü çok değerli. Adana Demirspor'da Yusuf Sarı'nın yavaş yavaş form tutması, onun da neler yapabileceği önemli. Ama Yusuf Erdoğan'da biliyorsunuz bir sıkıntısı vardı. Maçta oynayamamıştı. Yani Yusuf Erdoğan'ın da olmayışı ne getirir ne götürür o da tartışılır. Ama burada belirleyici faktör Adana Demirspor açısından takım oyunudur. Takım oyununu oynayabilirseniz deplasmanda öyle ya da böyle bir şekilde bir puan ya da puanlar çıkartabilirsiniz. Ama bir belli futbolculara işi bağlarsanız, belli futbolcular üzerinden, yani tek bir futbolcu üzerinden işi götürmeye çalışırsanız o da olmaz. Bir de kaleci zaman zaman çok iyi işler yapıyor. Azeri kaleci. Zaman zaman da inanılmaz hatalar yapıyor. Yani bunu da anlamak mümkün değil. Bir türlü orada bir istikrar bulamadı. Şimdi baktığımız zaman Vedat'ta da sıkıntı var. Ne olacak hep beraber göreceğiz. Yani böyle yüreği Adana Demirspor taraftarların bazen yüreği ağzına geliyor. Azeri <laughs> kaleciye böyle top geldiği zaman. Ama umuyorum o hataları bu maçta yapmayacaktır.
Peki. İzleyicilerimize tekrar hatırlatalım. Maçla ilgili skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz diyelim. Engin, aynı soruyu sana soralım.
Ben şurada düşünüyorum işi. Şimdi Balotelli Nani tarafı fiziksel olarak çok güçlü. Yani şöyle söyleyeyim, fiziksel olarak Balotelli güçlü evet ama kondisyon olarak bu ikili 90 dakika çıkarabilme konusunda çok verimli değiller. Dolayısıyla olabildiğince sağ taraf üzerine oyunu yıkacaklarını düşünüyorum. Atal Yusuf üzerine oyunu yıkacaklarını düşünüyorum. Orada da Samsunspor'un bir zafiyeti var. Soner Gönül. Savunma konusunda çok büyük bir zafiyeti var. Adana Demirspor zaten sağ kanadı daha çok kullanacaktır maçta. Yani Muhammed'i Nani'den ziyade Atal Sarı'dan gelecektir. Orada Soner'in desteklenmesi lazım. Samsunspor'un sol kanadı tarafından. Artık kim oynayacaksa orada. Öbür türlü Adana Demirspor oradan bir üstünlük kurabilir. Oradan bir kaç fırsat yaratabilir ve golü bulabilir diye düşünüyorum ben. Adana Demirspor'un ama tabii eksi yok mu dersiniz, var. Atal bence savunma olarak çok iyi bir oyuncu değil. Fransa'da hücumcu bir bek olarak biliniyordu.
Bu Samsunspor yine bu taraftan zorlayabilir. Yani dediğim gibi kanatlar üzerinden üstünlük kurulmaya çalışılacak bence. Orta saha üzerinden çok bir üstünlük kurabileceğini düşünmüyorum iki takımın da.
Peki. O zaman 11 ve skor tahminlerinize geçelim. Engin senle başlayalım. Yavuz abiyle noktalarız.
Ben kalede Okan'ı bekliyorum. Sol bekte Soner Gönül oynar gibi geliyor ama Mark Bolan oynamasını ben şahsen tercih ederdim. Van Drongelen, Alim, Zeki Yavru, Yusuf Ait Benasser, Flavien, Ntcham, Emre Kılınç, Muya ve ileride de Marius bekliyorum ben.
Skor tahmini.
Yani bu maçta her şey olabilir ama ben 3-1 ya da 2-1 Samsunspor diyorum.
Peki. Yavuz abi sana geçelim. Senden de bir 11 ve skor tahmini alalım.
Evet, şimdi şunu söylemek lazım. Yani Adana Demirspor için işte Azeri kaleci malum kaleyi koruyacak.
Çarptino.
Bunun dışında tabii Gravillon Semih ikilisi stoperde görev yapar. Evet, Muhammedi Milat yine diğer tarafta görev yapar. Bunun dışında orta sahada Mişu'yu görürüz eğer cezalı mezalı bir durum yoksa, ki yanılabilirim, onu da söyleyeyim. Bunun dışında baktığımız zaman yine Maestro'yu görmek mümkün. Orta saha için Emre Akbaba'yı görmek mümkün. Yusuf Sarı yine görmek mümkün. Yani Mendoza geçen hafta sonradan girdi. Bu hafta 11'de olur mu? O da tartışılır. Onu da göreceğiz. Ama Nani ve Balotelli ikilisi yine klasik bir 11 olabilir. Ya da Nani kulübede başlar. Yine oraya farklı bir oyuncu da monte edilebilir. Yani 1-2 oyuncunun yeri belki değişebilir ama klasik bir 8-9-11, yani 11'deki 8-9 oyuncu bellidir yani.
Peki. Bu arada cezalı durumu dedin de zaten Adana Demirspor geçen hafta kart görmedi diye biliyorum abi. O yüzden cezalısı yok Adana Demirspor'un. Evet, yayınımızın sonuna geldik. Adana Demirspor'un Samsunspor deplasmanında oynayacağı bu önemli karşılaşmayı, Süper Lig'de oynayacak bu kritik karşılaşmayı Engin Barış Sezen ve Yavuz Yıldırmaz'la değerlendirdik. Samsunspor'a ve Adana Demirspor'a hem bu maçta hem de sezonun geri kalanında başarılar diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.